İzmir'de Şenol Aslanoğlu il başkanı olarak cezaevindeyken biz Şenol Başkan aday yapacağız, aman kimse karşısına çıkmasın dediler. Herkesi engellediler. Birçok insan da aday olmak istemesine rağmen olamadı. Ya cezaevindeki bir arkadaşın karşısına eşit koşullarda değiliz, çıkmayalım, aday olmayalım diye geri çekildiler. İl kongresi yapılacakken birdenbire tak Çağatay Güç diye İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreter yardımcılığı yapan ve sadece 2023 yılında Ali Ağa'da belediye başkan adayı olmuş bir arkadaşı getirdiler, dayattılar. Halbuki orada İrfan, ya beni koysalar ben de seçilirim o.
O seçildi. Bir şey demedim canım.
Ha seçildi tabii.
Seçilen kişiden bahsediyorum.
Ha, seçildi tabii canım. Nasıl seçildi ama? CHP Genel Başkanı Özgür Özel Buca İlçe Başkanı Çağdaş Kaya'yı arayarak aday olma, genel başkana karşı siyaset yapılmaz. Eğer aday olup kazansan bile pazartesine kadar oturursun dedi telefonda. Yani seni görevden alırım dedi. Ensar Aytekin Çağdaş Kaya'yı aday yapmamak için ikna odası kurdu. 1,5 saat onunla görüştü. İrfan İnanç Yıldız'ı 1,5 saat, tırnak içinde söylüyorum, Genel İzmir İl Başkanlığı'nda adeta esir ettiler ve ona şunu söylediler.
Ne, ikna için mi?
Tabii aday olma diye ona şunu söylediler. Partimiz kuşatma altında, abluka altında, aday olma. Ya kardeşim parti savaşa mı girmiş? Ne olmuş yani? Adaylığın ne ilgisi var ablukayla? Abluka varsa belki İrfan İnanç Yıldız ya da Çağdaş Kaya il başkanı olarak bu ablukayı dağıtacak. Siz niye kardeşim getiriyorsunuz Çağatay Güç'ü? İlçe başkanlarının birbirine sende telefonu var mı ya bende yok, ben arkadaşı yeni duydum dediği bir kişiyi İzmir İl Başkanı yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu nedir? Bu otokrasinin dik alasıdır. Bak, otokrasinin dik alasıdır ve Özgür Özel yönetimi bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni sopayla yönetmektedir. Bu kadar açık. Sopayla. Eline aldığı gücü tek adam dayatmasıyla, tek aday dayatmasıyla, tüzüğe aykırı iş ve işlemlerle dayattıkları adayı seçtirmeye çalışarak listelere de, kurultay delegesi listelerine de eşi, akrabayı, belediye çalışanlarını, dünürleri, enişteleri yazarak adeta asker bir delege oluşturmaya çalışmaktadırlar. Bu neyin korkusudur, bu neyin telaşıdır ben anlamış değilim.